Bak daha anca oyuna girdi.
PUBG Mobile. We taking off soon. Be prepared.
Bak herkes atmış, yine sen atmadın. Ondan sonra Ha.
Ben mi? Birader benim o komple ben şey yaptım. Şeffaf yaptım. Görünmüyor, ufacık yaptım.
Hmm.
Sürekli tek oynuyorum ben ya. Ondan.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ölmeye gidiyoruz. Ölmeye gidiyoruz.
Nereye atlıyorsun?
Askeri üs.
Chris bari.
Günün sonunda adam olmuyor ki. Bot oluyor sadece.
Birader kendinizi çatıya atıyorsunuz, beni yere atıyorsunuz ya.
Allah ayarla bu. Direkt sallıyorum herkes nereye denk gelirse. Nereye denk gelirse. Ben kendim nereye çıktığıma bakıyorum diyorum sadece. Bak şu an 3. evin dibine düşeceğim ben.
Sol tarafta var. Hep.
Hı. Son dakikaya gelince ayrılacak benden. Hop direkt ondan sonra.
Hadi silah da yok. Çok güzel. Çok güzel. Adamlar indi silah buldu.
Yok yok. Daha bulamaz. Aha bulmuşlar. Bizim Baturalp bulmuş. DP bulmuş bak göte.
Adam var ama silah yok.
Gördüm arkasındayım. Levyeyle mi vursam acaba kafasına? Kaç kaç. Orası tehlikeli.
Silah yok.
Baturalp'a doğru gidiyorum ben. Doğru gidiyorum ben. Baturalp adam var. Heh, dur, lootlama lan. Lootlama git. Arkanda arkanda adam var.
Ah siktir.
Vay amına kodum çocuğuna.
Pardon, adamlar dolu lan.
Adam vurdu beni orada.
Araba yok. Silah yok. Niye arabayla gezdiriyorsun sen bizi? Manyak herif. <laughs>
Ha Batu orada adam var bir tane. Beni pompalıyla vurdu yavşak. Ben vurdum o da vurdu.
Hı hı. He, buraya gidelim diyor. Allah'ım şarjör mü atacağım adamların kafasına? Ölme Batu. Abi hızlıca ölme.
Önünde bak adam.
Hızlıca ölme.
Önünde la adam. Sağında bak Batu. Duvarın dibinde.
Tamam bak bak.
Batu sağında adam var ha duvarın dibinde. Binanın orada.
Biz geliyoruz. Elimizde pompalılarla.
Sağında adam var diyorum Batu sana. Duvarın dibinde hiç duymuyorum bile. He he.
Sen baktın hocam.
Ha, ha.
Batu'da DP vardı, onu alın istiyorsanız.
DP şimdi buldum. Bakın. İntikam alınacak.
Ortadaki binada adam su. Ah, karşıdaki. Önünde. Sağdan sağdan. Ağacın orada. Ha? Soluna bak, ağacın orada.
Bir şarjör değiştirdim. Anan örekesini göstereceğim ben sana, gel buraya gel.
Öldür onu bari de kaldırmasınlar.
Dur la, kıpırdama kıpırdama la. Kıpırdama. Tamam saklanma o kadar ya. O kadar ya.
Evet biri.
Gelsin. Öldürmem için yalvarıyor.
Tavayla öldüreydim bari.
Yok. Şanım yürüsün. Evler dolu.
Adam var. Hemen ha, önüne gelecek.
Onun gelmesini bekleyemem, ben giderim.
Sola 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 doğru. Aynen. Ölmedi aman koyayım.
Ölmesin, ölmesin. Ne gidişim böyle.
Bir ses daha var. Ne yapıyorsun öyle dimdik dikiliyorsun ya?
Ben mi? Tuvalete girdim ya.
Ha. Allah'ım adamlar beni öldürsün. Bari yere yatar insan.
Yok yok. Fantezisi orada. Aa şuradaydı. Kanki sumun var mı? Sana bir 8x alayım. Evet, çanta buldum.
Fall back to safe zone. Form up on me. Fall back to safe zone.
Merdiven var Erkan. Üçüncü seviye çanta var.
Görmedim. Ha. Şey gel. Gel gel 8x dürbün var.
Bak çık şurada.
Al.
Altı verebilirim işte.
8 2 tane var bende. Buraya çok yara bandı almışım.
Marked a location. There can only be one winner. Let's go. Let's go. I got a scope. Excellent work. There's an ambush. Play it safe. Attack the mark. Help! Help!
Get in the car. Get in the car. Play it safe. Let's go. Help! Help!
Kanki motor. Kanki motor. Motor.
I'm out. I'm out. I need ammo.
Aha buggy buggy. Boş ver motoru. Buggy daha iyi.
Excellent work. Excellent work. Excellent work. Excellent work. Excellent work. Excellent work.
Bak sen buggy'yi görüyorsun, ben görmüyorum.
Senin <laughs> Allah'ına tükürüyorum çocuk. 11 mermim var. 58 mermi toplamda. 7.56 sıktığında. Anasını satayım. Mermim yok mermim.
Batu nereye gitti yine?
Batu mu? Uyuyor uyuyor. Uyuyor.
Excellent work.
Adam psikopata bağladı.
Ahmet abi dedi. Kafamıza bomba düşecek şimdi.
İnşallah.
Güm. Ha, ağaca da bindir öyle.
Adam görsem direkt üstüne üstüne süreceğim de.
Nasıl becerdin sen o tek tekeri oraya koymaya?
Ben de bilmiyorum. Ben de öyle dik koymuş bile var. Dik koymuş halim bile var yani arabayı öyle.
Enemies ahead.
Canı yok abi. Canı yok abi.
Amına koydunuz adamı.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Solda solda ha. Öbürü de şey almış.
Excellent work. Excellent work.
Can bas can.
Nerede bu? Ramazan nerede? Ölmedi mi? Ha, yatıyordu o. En son.
Hı, biz
Öbürü de drop'u almış galiba.
ölmeyiz. En fazla dinleniriz.
Öbür.
O piç nerede?
Şurada ya şurada.
Drop'un oradaydı.
Ama nasıl oluyor?
AVM yok muydu?
Vallahi göremedim işte. Yok. Hepsinde ikinci silah yok.
Drop'u almamışlar mı acaba? Baksana drop'a bir.
Hakikaten drop'ta hiçbir kamuflaj vardır. Almışlar. Yok.
Ee,
Silahları da var üstünde.
nasıl?
Çözemedim. Kullan kullan. Drop'u gördün mü? 325. 325. 325.
Sola sola.
Marked a location. Marked a location.
Hah. Dağın arkasına.
Ha, dağa doğru git düz.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sağında. Tam sağında. Aynen öyle. Düz devam et şimdi. Arkaya arkaya lan. Arkaya lan. Arkaya lan.
Geriye sağ, geriye la,
Enemies ahead.
5 5.
geriye sağ sağ.
15 önüne.
Sağ, sağ, geri.
15 önüne bak. 20 yönüne bak. Arkaya bak. Arkaya bak. 10 yönüne. 10 yönüne.
Sol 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 sol. Tamam ha düz git.
Heh, aynen öyle. Düz, düz, düz. Dumanın başını gördüm. Yok lan kimse. Koş koş koş. Al sen bakayım. Allah seni kahretmesin.
Şöyle bir şey normal hayattayken denk gelmiyor ya. Hep beraberken üçü dördümüz hayattayken. Buggy'yi al böyle abi çok peşinde kovala falan.
<laughs> Buggy'yi seviyorum da yalnız ipneliği var. Takla attı mı seni de öldürüyor.
Vallahi ben ölmedim daha hiç taklalarında da.
Kaç defa öldüm ben ya.
8 kişi kaldı kanka. Bulursun 8 kişi. Allah seni kahretsin. Adam adam. Önünü indir lan. Allah'ım geri geri gidiyoruz ya Rabbim. Geçme eşekle muhabbet. Düz sürürsün. Verme Ramazan'a arabayı. Ters ters gidersin amına koyayım.
Geri fazla hızlı gitmiyor yalnız.
Dur dur. Bomba attım. Canı az. Canı az. Dur Ramazan. Dur dur dur. Ramazan üstüne yürü, üstüne yürü. Geri dön, geri dön. Ramazan geri dön. Ramazan geri dön. Dur, dur.
<laughs>
Dur. Allah seni kahretmeye bir
Bir kilometre gittin adamdan.
ya iki kişiler ya. Amına koyayım dur. Şuna bakar mısın ya?
Ha bir kilometre var. Sağa bak taşın orada. Taşın arkasında. Ha gidiyor bak soldan gidiyor gidiyor.
Bu işleri yapmayı.
Oğlum canı bitikti adamın. Yemin ederim kaçırdığın adama bak ya.
At bir bomba Ramazan'a.
Bak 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 bak.
Marked a
Şunun
Başka var mı?
location.
arkasında. Şunun arkasında.
Başka var mı başka?
Şunun attığım konumun arkasında.
Sür sür. Sola doğru kay. Ha, aynen sola doğru. Bak gidiyor. Arkadaş da onun evde. Az önce arkasından sıktığım vardı ya.
O eve girmedi ya büyük ihtimalle. Bir tane daha vardı. Bu arka eve girdi.
Tamam o Tokilere girdi işte ya.
Şuraya girdi aynen. Canını çok yediydim ben onun ya. Atlayıversek hiçbir şey yoktu. Nereden sıkıyor?
Ha sıkıyor bak orada.
Aha gördüm. Al. Ne oldu lan? O öyle sıkılmaz.
Kaçtı. Sola doğru çıkabilir.
Çıkamaz o. O göz korkusuna hiçbir yere çıkamaz.
Arda arda sıksana.
Yok ya. Ölür müdür şimdi. Eğlencesi biter.
Aha.
Ramazan'ı bir vursun. Ulan lale, ulan lale. İki denedim, iki denedim.
Ramazan üstte.
En üst katta, en üst katta, en sağda.
Salla bir bomba oraya.
Atacağım. Adam kaçmış.
Çatıya çıkmış olabilir mi? Yok.
DBS'le ilk adamı. <laughs>
İnşallah bombalara gelirsin.
Bombalara gelesin.
Ya takım kaldı ya üç takım kaldı.
4 kişi inşallah takımdır.
Yani iki,
İnşallah ekiptir. İnşallah zevk alırız.
Fena değilmiş lan bu DBS. İki mermide yedi adamı.
Nasıl? Nasıl?
DBS diyorum, adam iki mermide yedi. Drop'tan aldım.
Ben sevmiyorum DBS'yi ya.
Ben ilk defa bugün adamı görev var. Fena değil.
Marked a location. Marked a location.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kanki. Bu ağacın arkası.
Aa, ucu görünüyor. Elinin ucu görünüyor bak.
Excellent work.
Aynen. Oradan görürsün o bak. Tam ucundan vurabilirsin bak onu.
Görünmüyor şu an.
Gitti kaçtı. Bak bak bak. Sık sık.
Marked a location. Marked a location.
Bir o var. Bir de onun arkadaşı var.
İndir onu.
Kaldı bir kişi. O da oralarda bir yerde.
Hadi vurun şu adamı.
Ne olacağım lan? Seni vursun önce.
İlk ben vururum. Yalan.
Nereden sıkıyor salak?
Bir görsem. Görsem.
Buradan kafayı hadi.
Ha bak orada. Solda, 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 solda.
Sen kim? Kimi tutuyorsun?
Sola doğru.
Niye biz dört kişi birinci olamıyoruz?
Önce sen vurun dedim.